Şimdi efendim bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la görüştü ve görüşme sonrası açıklama yapan Mansur Yavaş, "Biz yol arkadaşıyız" dedi. Yedeklik tartışmasına da kimse kimsenin yedeği olmaz ifadesini kullandı.
Sayın Ekrem Başkan'ı kısa sürede olsa burada misafir ettik. Bugün eğilim yoklaması çalışmalarında Ankara'da toplantı yapıyor. Bu konuda ufak bir görüş ayrılığımız vardı. Bunlar basına yansımıştı. Dolayısıyla ben kişisel olarak katılmamın uygun olmayacağını düşündüm. Ama bu her konuda ağzımızda açtığımızda arada bir problem var gibi adlandırıldığı için en azından böyle bir görüntü vermek istedik. Bizler yol arkadaşıyız. Ben kendisine hem ziyareti için teşekkür ediyorum hem de eğilim yoklamasında kendisine başarılar diliyorum. Kimse kimsenin yedeği olmaz. Ekrem Başkan'ın başına bir iş gelirse onun yerine şu olur, o olmazsa onun yerine bu olur. Bunlar gerçekten yani adlandırılmakta ve şu anda söylemekte çok zorlandığım şekilde ben bunları kötü buluyorum. Yani bu tür değerlendirmeleri. Kimse birbirinin yedeği falan olmaz. Böyle adlandırılmak, böyle düşünmek Ekrem Başkan'a karşı da terbiyesizlik, bana karşı da terbiyesizliktir. Biz medeni insanlarız. Bir yol mutlaka bulunacak. Siyasi yol haritamızda biz biliyorsun üçlü toplantıdan sonra zaten açıkladık. O günden bugüne benim farklı söylediğim hiçbir şey yok. Yol haritası odur. Biz Ankara'nın kirli siyasetini temizledik. Sıra Türkiye'nin kirli siyasetini temizlemeye geldi. İnşallah o da olacak.